Selamlar sevgili gençler, ben SML hocanız. SML Hoca Matematik kanalındasınız arkadaşlar. Bugün konumuz yaş problemleri. Bu videoda biliyorsunuz ki bu üçüncü video problemlerle alakalı. Bundan sonra çekeceğimiz yine 5 tane daha video var sevgili gençler. Hepsi 8'er soruluk. Problemleri yapamıyorum, problemlerden çekiniyorum, problem yaparken, problemleri çözerken çok zaman kaybediyorum diyen arkadaşların izlemesi gereken videolar serisinin üçüncüsü bu video. Ben senin vaktinin değerli olduğunu biliyorum. Dolayısıyla sevgili gençler çok kısa bir vaktini daha çalacağım. Kanala abone değilsen abone olursan ve bu videoyu beğenebilirsen de beni mutlu etmiş olursun. Ben hemen geçiyorum birinci soruma. Bak hemen 3 saniye 4 saniye sürdü. Şimdi doğum günü mumlarının ilk defa bir Alman kontu tarafından kullanıldığı bilinmektedir. Bu mumlar farklı renk ve uzunluğa sahip olup farklı sayıları simgelemektedirler. Bu mumlar şu en uzun olan yeşil görüntülü olan 10 yılı ifade ediyormuş. Sarı renkli ve orta boy olan 5 yıl. Şu küçücük mumlar da 1 yılı ifade ediyormuş, sembolize ediyormuş. Örneğin 6 yaşına basan birisi için şunun anlamı neydi? 5. Bunun anlamı neydi? 1. 5 artı 1 toplamda 6 olduğu için bu iki mum kullanılabilirken aynı şekilde 6 tane birlik mum da kullanılırsa yine 6 yaşı ifade ediyor. Buna göre 1860 yılında doğan Alman kontu 1907 yılında doğum gününü kutladığı gün doğum günü pastasının üzerinde en az kaç tane mum vardır en az diye soruluyor. Şimdi 1860 yılında doğduysa ve 1907 yılında biz kaçıncı doğum gününü kutluyor diye düşünürüz. 1907'den 1860'ı çıkarırsınız ki çıkardığınız takdirde de 47'yi bulursunuz. Demek ki bu adam 47 yaşında, yani 47. doğum günü pastasını, doğum gününü kutluyor. Ve sevgili gençler biz 47'yi bu mumlarla en az sayıda mum kullanacak şekilde ifade etmemiz gerekiyor. 47'nin 40'ına gelene kadar şu 10 yıllık mumlardan kullanmamız daha mantıklı olur. 10 yıllık artı 10 yıllık artı 10 yıllık artı 10 yıllık. Şimdi bir tane daha 10 kullanırsam 50. yaşını kutlamak zorunda kalacak. Dolayısıyla burada duralım. Geriye kaldı 7. Bu 7'yi nasıl ifade ederiz? Az mum kullanarak bir tane 5'lik mutlaka kullanalım. Yanına da mecburen 2 tane de birlik mum kullanırız. Burada 4, burada da toplam 3 tane mum kullandık. Demek ki 4 artı 3'ten cevabımız 7 olacaktı diyebiliriz sevgili gençler. Geçtim ikinci soruma. Aşağıda 4 kişiden 3'ünün söylediği birer bilgi verilmiş. Buna göre Hilmi aşağıdakilerden hangisini söyleyemez demiş bize. Şimdi Ali diyor ki Veli doğduğunda ben 10 yaşındaydım. Yani sevgili gençler Ali Veli'den 10 yaş daha büyüktür diyebiliriz. Yani ben buna x dersem artık bunun x artı 10 yaşında olması gerektiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Veli de demiş ki Selami doğduğunda ben 10 yaşındaydım. Demek ki sevgili gençler bu x yaşındayken Selami bundan 10 yaş daha küçük olacakmış. Selami de diyor ki Hami doğduğunda ben 10 yaşındaydım. Yani Hami ile de bunun arasında 10 yaş fark varmış ve Selami Hami'den büyükmüş. O halde bu da x eksi 20 yaşındadır diyebiliriz şu an. Peki hangisini söyleyemez demişti. Bakalım. Ben doğduğumda Ali 30 yaşındaydı. Şimdi bir de bu arada bunlara şunu da söyleyebiliriz. Mesela Hami'ye ben 10 yaşında dersem x 30 olur. Doğal olarak sevgili gençler burası 20 yaşındadır. Burası 30 yaşındadır. Bu da 40 yaşındadır diyebiliriz. Artık rastgele sayılar verebilirsin. Yani ben x'i 30 seçtim, sen 20 de seçebilirsin. Hami yeni doğmuştur deyip sen 100 de seçebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Hami hangisini söyleyemez? Hami denilen vatandaş bu. Ben doğduğumda Ali 30 yaşındaydı. Yani aramızda 30 yaş fark var diyor. 10 ile 40 arasında 30 yaş fark vardır. Doğru. Ben doğduğumda Veli 20 yaşındaydı. Evet, bununla bunun arasındaki yaş farkı da 20 olduğu için bunu da söyleyebilir. Selami'nin şimdiki yaşı yani 20. Veli ve benim şimdiki yaşımın ortalamasıdır. Veli ile Hami'nin yaşları toplamı 40. 2'ye bölersek 20. Zaten Selami'yi de 20 yaşına demiştik. Demek ki bu da doğru. Veli'nin şimdiki yaşı Ali ve benim şimdiki yaşımın ortalamasından küçüktür. Şimdi Ali ve benim demiş. Yani 40 artı 10 50. 2'ye böldüm 25. Diyor ki Veli'nin şimdiki yaşı aynen yani 30 25'ten daha küçüktür demiş. Yalan söylemiş, olmamış cevap Denizli. Edirne'de de Ali yaşça üçümüzden büyüktür. Evet, Ali en yaşlı olanları sevgili gençler. Bunu da söyleyebilir. Demek ki Denizli seçeneğindeki söylemi söyleyemez Hami denilen vatandaş. Geçtim üçüncü soruma. Diyor ki aşağıda Alper ve Altan'ın 2004 ve 2020 yıllarına ait yaşlarıyla ilgili olarak bir tablo verilmiştir. 2004'te Alper X yaşındaymış, 2020'de Y yaşında. Demek ki sevgili gençler ben şunu söyleyebilirim. X'in üzerine buradan geçen 16 yılı eklediğim zaman bu Y'ye eşit olacak ve doğal olarak da Y eksi X eşittir 16 diyebiliriz. Birinci öncülümüz böylelikle doğru olmuş oldu. A eşittir 3x'tir denilmiş. Bakalım. Şimdi burada kaç yıl geçmişti arkadaşlar? Y eksi x yıl geçmişti. Yani ben 2x artı y'den bu geçen y eksi x yılı çıkarırsam şu şekilde. Bakın y'ler burada gider. Eksi eksi artı yapacaktır 3x. Ben hangi yaşı bulurum? Altan'ın 2004'teki yaşını bulurum. Yani a'yı. Demek ki 3x a'ya eşittir. İkinci öncülümüz de doğru.
Üçüncü öncülde de Alper Altan'dan daha büyüktür denilmiş sevgili gençler. Şimdi X ve Y burada hani yaşıyla alakalı bir bilgi olduğu için yani negatif yaşta olamayacak Alper. Demek ki X'in ben pozitif sayı olduğunu biliyorum. Bu zaten Y de pozitif. Alper burada Y yaşında, aynı sene Altan 2x artı Y yaşında. Yani Y yaşından daha büyük bir yaşta. Dolayısıyla Alper Altan'dan daha küçüktür. Büyük değildir. O halde cevabımız Bursa seçeneğinde verilmiştir deriz sevgili arkadaşlarım. Geçtim dördüncü soruma. Cem ile Eda'nın doğum günlerini kutlamak için iki katlı iki pasta yaptırılmış. İki katlı iki tane pastamız var. Birisi Cem'in, öteki de Eda'nın doğum günü pastası. Her kattaki farklı renkteki pastalar bir sayısal değere karşılık gelmekte ve pastaların üzerine konulan mum sayıları bu sayıların toplamına eklenerek kişinin yaşı bulunur. Pekala. Mavi pastaya karşılık gelen sayısal değer sarı pastaya karşılık gelen değerden 10 fazladır. Yani sevgili gençler, burası x yaşı ifade ediyorsa burası x artı 10 yaşı ifade ediyordur diyebiliriz. Pekala. Cem'in Eda'dan yaşça büyük olduğu bilindiğine göre yaşları farkı kaçtır? Şimdi ben burada yeşil pastaların ikisinde de olduğunu görüyorum. Yeşil pastanın kaç yaşa tekabül ettiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla yeşillere ben y kadar bir sayısal değer ifade edeyim. Bakın burada bir tane mum var. Burada da 3 tane mum var. Şimdi Cem kaç yaşında? Cem x artı 10 artı y artı 1 yaşındayken bu Cem'in yaşı. Eda'nın yaşı da x artı y artı 3'tür sevgili gençler. Bu da Eda. Şimdi Cem Eda'dan büyükmüş ama kaç yaş büyüktür diyor. Yaş farkını sormuş. Çıkaracağız tabii ki. X'ler gitti. Y'ler de gitti. 10 ile 1'i topladım. 11'den 3'ü çıkar demiş bize. Çıkarırsak ne kalır? 8. Demek ki aralarında 8 yaş varmış diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız da Denizli seçeneği olur sevgili arkadaşlarım. Yaş problemleri konumuzun 5. örneğine bakıyoruz. Bir annenin yaşı iki çocuğundan büyük olanının bugünkü yaşının iki katına. Şimdi bir anne var. İki çocuğundan büyük olanının anne, büyük çocuk ve küçük çocuk diyelim. Büyük olanının yaşına B dersek sevgili gençler bunun iki katına eşitmiş. 2B. Küçük olanın bugünkü yaşının 3 katından 4 fazlasına eşittir. O zaman şöyle diyelim mi? Şöyle diyelim mi? 3 katından 4 fazlası. Pekala. Sevgili gençler, ben küçük olanın yaşına x dersem annenin yaşı küçük olanın yaşının 3 katından 4 fazlasıydı. Büyük çocuğunun da 2 katı olduğuna göre demek ki büyük çocuk 3x artı 4 bölü 2 yaşındadır da diyebiliriz o halde. Doğru mu? Doğru. Çünkü bunu 2 ile çarparsam bunu verir. Bunun da 3 katının 4 fazlası budur.
Büyük çocuğun yaşı A, bize vermiş hepsini, biz de boşuna uğraştık. Neyse, X gördüğümüz yere şöyle yapalım. Neyse şunları bir silelim. Biz ona göre hareket edelim arkadaşlar. Bakın büyük olanın yaşı A'ymış, küçük olanın yaşı da B'ymiş. Tamam. Anne büyük çocuğun 2 katıydı. Küçük çocuğun da 3 katından 2, 4 fazlaydı. Demek ki bunlar da birbirine eşit olacak haliyle. Pekala. Şimdi diyor ki şu ifadeler var. Annenin yaşını bulabilmek için bu ifadelerden hangilerinin tek başına bilinmesi yeterlidir diye soruluyor bize. Şimdi ben sevgili gençler burada a eksi b'yi bilsem, bakın benim elimde 2a eksi 3b eşittir 4 diye bir olay var. Ve ben a eksi b'yi eğer biliyorsam a'yı da b'yi de bu iki bilinmeyenli iki tane denklem sisteminden çözerim. Dolayısıyla a eksi b'yi bilmek annenin yaşını bize verir. Peki hocam 2a eksi 3b'yi soru bize verse zaten vermesine gerek yok. Biz kendimiz bulabiliyoruz. Bir tane daha aynı eşitlikten bulmak annenin yaşını bize buldurmayacaktır. Dolayısıyla gitti. A artı b'yi verirse aynı buradaki a eksi b'nin mantığı gibi burada yine a artı b'yi de verirse sevgili gençler şu iki denklemden ben a'yı b'yi bulurum. A'yı b'yi bulabiliyorsam annenin yaşını da bulurum. Dolayısıyla 3. öncülümüz de yeterlidir. Yani cevap 1-3'tür diyebiliriz sevgili gençler. Geçtim 6'ya. Sezin, Tuğba ve Seval var. Yazalım. Sezin, Tuğba ve Seval. Pekala. Sezin doğduğunda Tuğba'nın yaşı Seval'in yaşının 3 katıydı. Pekala, Seval'in yaşına ben x dedim. Tuğba'nın yaşı da Seval'in yaşının 3 katıymış. Sezin doğduğunda 0 yaşındadır. Şimdi diyor ki Sezin 6 yaşındayken, yani aradan 6 yıl geçmiş. O zaman bunun yaşı 3x artı 6 olur. Bunun yaşı da x artı 6 olur sevgili gençler. Tuğba'nın yaşı Sezin ile Seval'in yaşları toplamının 2 katıdır. Yani 6 ile x artı 6'nın toplamı olan x artı 12'nin 2 katı Tuğba'nın o anki yaşına eşitmiş sevgili gençler. Yani burada 2x artı 24 3x artı 6'dır dersek 2x'i bu tarafa gönderin x, 6'yı bu tarafa gönderin 18. Tuğba Seval'den kaç yaş büyüktür? Bir kere x 18 ise burası da 3 kere 18'den 54 ise ben 54'ten 18'i çıkardığım takdirde 36 sayısını bulurum. Tuğba Seval'den 36 yaş büyüktür diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Geçtim 7. soruma. Diyor ki A ve B marka iki ürünün üretim yılları ile satış yılları arasındaki ilişki aşağıda verilmiş.
İki tane bilgi var. Bu iki bilgiye göre A ve B marka ürünlerin üretim yılları ile satış yılları arasında geçen süreler eşit ve x yıldır demiş. Buna göre x kaçtır? Şimdi B marka ürün A marka ürünün üretildiği yıldan 3 yıl önce satılmıştır. Şimdi A markası diyelim, B markası diyelim. Buraya üretim yılı olsun, burası da satış yılı olsun. Ne zaman üretiliyor, ne zaman satılıyor ve bunun için böyle ufak küçük kendi çapımızda bir tablo oluşturursak kafamızda hiçbir şekilde karışmaz. Şöyle bir tablo oluşturduğumuzu düşünelim. Şimdi diyor ki B marka ürün A marka ürünün üretildiği yıldan 3 yıl önce satılmış. Yani A üretildiği yıldan 3 yıl önce B markalı ürün satılmıştır. A marka ürün ise B marka ürünün üretilmesinden 13 yıl sonra satılmıştır. Bu B yılında üretildiyse burası da B artı 13 yıl sonra, B'den 13 yıl sonra A marka ürün satılmış. Ve diyor ki A ve B marka ürünlerin üretim yıllarıyla satış yılları arasında geçen süreler eşittir diyor. Yani B artı 13'ten A'yı çıkardığınız takdirde B artı 13'ten A'yı çıkarırsanız üretim ve satış arasındaki yıl farkını bulursunuz. A eksi 3'ten de B'yi çıkarırsanız diğer ürünün sevgili gençler üretim ve satış yılları arasındaki farkı bulursunuz. Bunların ikisi birbirine eşitmiş. Pekala, x kaçtır diye soruluyor ve bu x dediğimiz şey de sevgili gençler ikisi arasında geçen süre, yani bu tarafta x, bu tarafta x aslında. Pekala. Şimdi eksi b'yi bu tarafa gönderin 2b ya da onu yapmayın. Buradaki b eksi a'yı karşıya gönderelim. Bakın eksi a'yı karşıya gönderirsem 2a, b'yi karşıya gönderirsem eksi 2b gelecektir. Eksi 3'ü bu tarafa gönderirsem de 16 yapar. 16 2a eksi 2b ise 2'ye bölersem 8 de a eksi b'ye eşittir. Güzel. Şimdi iki ürünün de üretildiği ve satıldığı yıllar arasındaki mesafe eşitse ben artık şunda bir şekilde yerine yazacağım. Bakın a eksi b'yi ben 8 olarak biliyorum. Ve ben şunu a eksi b eksi 3 olarak yazabildiğime göre şurası kaçmış? 8. Demek ki 8'den 3'ü çıkarırsam 5 yapar. Bu da x'i bize verir sevgili gençler. Cevabımız Bursa'ydı. Çünkü burası x değil sevgili gençler. Şurası x'ti. Bu da ne yapar? 5 yapar arkadaşlarım diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Bursa'ydı. 8. sorumuza geçiyoruz. Şıkkı olmayan bir soru. Güzel de bir soru. Dikkatli bir şekilde dinlemenize fayda var. Hazreti İsa'nın doğum günü miladi takvimin başlangıcı yani 0 olarak kabul edilip bugüne milat adı verilmiştir. Bu tarihten sonrasına milattan sonra yani kısaca MS denir. Örneğin 0 ile 100 yılları arası 1. yüzyıldır. O zaman 100 ile 200 yıllar arası da 2. yüzyıldır diyebiliriz.
Herhangi bir yüzyılda AB'den farklı olmak üzere ABBA biçimindeki 4 basamaklı yıla doğuş yılı denir. 19. yüzyıldaki doğuş yılında doğan bir kişi 57 yaşında ölmüştür. Buna göre bu kişi kaç yılında ölmüştür diye soruluyor. Şimdi AB'den farklı olmak üzere ABBA biçimindeki 4 basamaklı sayıya biz doğuş yılı diyoruz ve herhangi bir yüzyılda olacak sevgili gençler. Şimdi 19. yüzyıldaki sayılarımız ya da yıllarımız her zaman 1800'de başlar. ABBA biçiminde ise 1881 yılında doğmuştur diyebiliriz o halde bu kişiye. Doğru mu? Peki kaç yaşında ölmüş? 57 yaşında ölmüş. O zaman ben 57'yi bunun üzerine eklersem sevgili gençler burası 8 yapar, burası 3, burası 9, burası 1 yapar. Yani 1938 yapacaktır sevgili gençler. 1881 yılında doğup 1938 yılında yaşamını yitiren Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de saygıyla anıyoruz sevgili gençler. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir diğer videomuzda görüşürüz sevgili gençler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.